Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Lakapaka'dan aldığımız oyuncağımızı açıyoruz.
Evet. Bugün oyuncak kutu açılışımız var.
Söyleme anne oyuncağı.
<laughs> Tamam, söylemiyorum.
Sürpriz olsun. Arkadaşlar şimdi yorumlara yazın. Yazın. Tahmininizi yürütün. Barbie ile alakalı. Arkadaşlar.
Bu oyuncağı ikinci alışımız.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar, Şuranur benim ocağıma incir ağacı dikmeye karar vermiş.
Ne?
<laughs> Yani o bir atasözü.
O ne ya? Ha.
Her neyse. Biz bu oyuncağın aynısından almıştık. Şuranur çok istemişti. Aldık. Çok güzel. Onun bir açılışını yaptık. Onun videosunu çektik. Onun videosunu tabletten çekmiştik. Ama görüntü kalitesi çok düşük olduğu için paylaşmadık. Zaten oyuncak geldi. Aynı gün eve gelirken o oyuncağı biz kaybettik. <laughs> O Chelsea'nin kaybolduğunu söyledim mi?
Her yere baktık bulamadık. Anne neden söyledi?
Aa, söylemedim.
Evet.
<laughs>
Ama nereden çıkacağını bilmiyorsunuz.
Onun kayboldu. Eve geldik, kayboldu. O gün arkadaşlar dizlere kadar kar vardı. Şura ile beraber eve geldik ve biz 6. 7. katta oturuyoruz. 7 kat aşağıya indim. O karların içinde o kaybolan o oyuncağı aradım. Tam yarım saat boyunca geçtiğimiz bütün yollardan gittim. Merdivenlere baktım, ofise baktık. Hiçbir yerde ama hiçbir yerde bulamadık o oyuncağı.
Anne tamam ya, uzatmayalım bence.
Ama dur, ondan sonra neyse bunun derin üzüntüsünü Şuranur çok fazlasıyla yaşadı. Ağladı günlerce, özledi oyuncağını.
Aynen.
Her neyse biz de ona üzülmesin, ağlamasın
Nasıl kaybolabilir? Nasıl kaybolabilir ya?
diye aynı oyuncağın ikincisini yeniden aldık. Ancak bu da kaybolursa bir üçüncüsü yok arkadaşlar.
Ama anneme para verdim.
<laughs> Nasıl para verdin?
100 lira verdim.
Neyse, bunun 100 lirasını Şura vermiş oldu ama benden geri aldı.
Arkadaşlar ben böyle ucundan baktım şuradan.
<laughs> Hadi bakalım, şimdi Şuranur size bunu açsın.
Evet.
Şöyle göster bakalım. Heh, haydi bakalım. Heh. Haydi bakalım. Tamam, şuradan açalım.
Tamam ben yapacağım, dur.
Haydi.
3, 2.
Haydi bakalım. <laughs> Haydi aç bakalım, arkadaşlarına göster.
Arkadaşlar ben ne çıkmıştı biliyor musunuz önceden?
Görünmüyor. Şöyle dur.
Şu çıkmıştı.
Böyle dik dur. Evet, bize şu arkadaşlar, şu mavi karakterli kız çıkmıştı.
Aa anne bir şey.
Chelsea. Bu Barbie'nin çocuğuymuş.
Anne ne çıktığını burada gösteriyor ki bu çıkmış.
Tabii ben sonradan öğrendim. Hayır, göstermiyordur bence. Şimdi bunun ne olduğunu anlat bir arkadaşlarına. Nasıl bir oyuncak bu, anlat bakalım.
Arkadaşlar anne pek bir bilmez galiba, bilemiyorum. Neyse. Şimdi bu arkadaşlar adı Barbie Color. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Böyle açıyoruz. Böyle içine paketleri çıkıyor. Böyle içine sıcak su döküyoruz. Başı içerisinin üstünde kaplama oluyor. Sonra bu kaplama eriyor.
Yani şimdi bu içinden çıkan bebeği sıcak suyun, yani biraz ılık suyun içerisine atıyoruz ve muhteşem değişime şahit oluyorsunuz arkadaşlar bizimle beraber. Hadi aç bakalım şimdi bunun paketini.
Evet. Burada açılıyor. Boş.
Bak şurada.
Heh.
Hah, hadi bakalım. Heyecanlı mısın? Göster arkadaşların içindeki paketlere.
İlk defa düzgün çıktı bir de.
Bakın arkadaşlar içinden böyle 3-4 tane paketi var. Şurada bir tane tanıtım broşürü var. Şöyle açalım.
Anne dur bir dakika. Şimdi ilk önce bunları açmayalım.
Hadi göster arkadaşlarına paketleri.
İlk önce Barbie içerisi.
Bu evet çıkan Chelsea'miz. Chelsea'miz. Hadi açalım istersen onu ya da dur bu paketleri de çıkartalım.
Dur dakika, ilk önce buna bakacağım.
Bakın burada bir tane broşür, bir tane daha paket var ve son paket. 4 tane paket var. Muhtemelen birinde ayakkabıları, birinde şapkası var. Diğerinde ne var bilmiyorum, bakacağız.
İlk önce
Bunlara zaten kesinlikle su değdirmeyin diyor. Bakayım.
buna
Bakın bunda su işaretine artı demiş, plus demiş ama bunlar da su işaretine çarpı atmış.
açıyoruz.
Önce açalım bakalım Chelsea'miz ne renk ne model. Saçlarını kesme de çok dibinden şey yaptın. Heh.
Hayır.
Hadi bakalım. Oo, aa, çok güzel. Ay rengine bakar mısın? Hangisi çıktı?
Arkadaşlar bize bu çıktı.
Bakayım. Hayır. Ha evet bize bu çıktı. Şöyle gösterelim. Şu an bize şu çıktı. Getir onu da. Bakın. Şu çıktı. Daha öncesinde hangisi çıkmıştı? Şu mavi olan çıkmıştı arkadaşlar. Şu an şu çıktı.
Siz anne sen arkadaşlarla konuşarken ben kesmeye bile başladım.
Tamam hadi diğer paketleri şimdi Şuranur açıyor. Bakalım bunda neler çıktı.
Kapısı.
Ayakkabıları.
Arkadaşlar diğerinin şapkasını getireyim mi?
Ayakkabıları çok tatlı.
Sen aç anne onları. Ben diğerinin şapkasını getireyim.
Tamam.
Sadece şapkası kaldı.
Evet burada da şapkası var. Bakalım şapkası ne renk çıkacak.
Anne dur.
Ötekinin şapkasını göster bakalım. Ötekinin şapkası bakın şuydu.
Mavi.
Şuydu. Şu. Şunun şapkası maviydi. Şimdi bunun şapkasına bakalım.
Aa, yeşil.
Bunun şapkası. Aa, çok şık.
İki tane.
Yeşil çıktı.
Evet. Diğerini de ben açtım.
Zaten bak. Bakayım burada da şapkası yeşil.
Burada kıyafet var.
Buradaki şapkanın aynısı çıktı.
Şöyle yapacağım. Aa, burada şey varmış.
Çıkar bakalım. Burada ne çıktı bakalım.
Anne bir dakika, güzel bir şey.
Ha, burada da elbisesi çıktı.
<laughs> Sürpriz olsun diyecektim.
Bakın elbisesi de çok tatlı. Şöyle desenleri var.
Böyle kaplaması var. Arkadaşlar burada.
Arkasında böyle cırt cırtı var kolay giydirebilmek için. Şöyle. Şimdi Evet, getir bakalım Chelsea'mize. Chelsea'miz bu. Bakın mosmor her yeri.
Çaydanlığı getireyim mi?
Saçları hariç. Dur ben getireceğim sıcak suyu. Her yeri, siz bütün çocuklar sıcak suyla oynaması tehlikelidir.
Ay.
Her yeri beyaz çiçekli. Bakın yanaklarında yaprakları var. Bak bakın bakın.
Bakayım.
Dur arkadaşların görsün. Yaprakları var. Her yeri ama her yeri mor. Bakın arkadaşlar. Her yeri mor. Şimdi ben bu çıkan kaba ılık su doldurup geliyorum.
Evet arkadaşlar biz önce şey yapmıştık. Anne bir de bunda çiçek yok, kelebek var. Arkadaşlar şöyle daha kelebek var, ben öyle gördüm. Anne geliyor mu? Geldi.
Evet, sıcak suyumuz hazır. Bakalım şimdi.
Ben koyacağım.
Şimdi ama saçlarını ıslatmayalım.
Ezbillah.
Saçlarını ıslatınca kötü oluyor.
Tamam.
Şimdi saçlarını topluyoruz.
Anne.
Heh.
Ben şöyle koyacağım.
Hadi bakalım. Şimdi Chelsea'mizi sıcak suyun içine batırıyoruz.
Ezbillahim.
Hadi.
Bir dakika.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Sen elleme anne.
Hadi ellemiyorum. Şurada saç vardı, onu aldım. Hadi. Hadi ama. Bakın şimdi değişime bakın.
Anne bak ben.
Bakın bakın rengini suya salıyor. Dur bir tane. Bakın rengini suya salıyor. Bakalım şimdi içinden ne çıkacak.
Arkadaşlar diğeri de böyle suyu mosmor çıkmıştı.
Şimdi boynuna kadar saçını tuttum.
Anne saçı gidecek. Anne bakalım şöyle var burada.
Böyle sallayalım. Aa, ıslandı biraz saçı ama. Şöyle biraz sallayalım. Bakın.
Anne ayakkabı nerede?
Su. Ayakkabısı buradaydı. Şurada ayakkabılara. Su mosmor oldu tamamen. Ne kadar oldu? 15 saniye olmuştur. Şimdi çıkartıyorum. Hazır mısınız?
Anne diğer şapka nerede?
Sen mi çıkarmak istersin, ben mi çıkartayım? Hadi çıkar bakalım.
Evet ben.
Tut bakalım saçlarından.
Anne kağıt havlu.
Bekle, getiriyorum.
Aa, şurada havlu var.
Tamam, şunu tut bakalım. O havluyla kurulayalım. Hadi çıkar bakalım Chelsea'ni. Wow! Bakın gördünüz mü? Bütün mor detayları gitti, silindi. Şimdi şurada havlu var. Hemen alalım.
Silelim. Saçını da sil. Bir şey olmuştur belki saçın. Bir şey gördüm sana.
Ne oldu?
Ay, bir dakika, şu şapkayı deneyelim mi be?
Hı?
Şu şapkayı.
Hadi dene bakalım.
Şunu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün rengini suya saldı ve şurada bakın çiçekleri, çiçek mi bunlar? Yapraklar var.
Bakayım.
Şurada gövdesinde minik minik yaprakları var. Çok tatlı bir rengi var. Esmer Chelsea'miz ve saç rengi harika. Bittim bu arada. Şunu alalım.
Arkadaşlar bir de biz yeni bir ilk saklayalım mı suyunu?
Şimdi bunu şey yapalım. Ayakkabılarını giydirelim.
Ben yapayım anne.
Sen elbisesini giydir, ben ayakkabılarını giydireyim.
Tamam. Ben bunu da.
Ben ayakkabılarını giydireyim, sen elbisesini giydir. Hı. Çok güzelmiş rengi.
Şapkası da çok güzel.
Gerçekten bayıldım.
Yaz resmen tatile gidiyor.
Resmen Chelsea tatile gidiyor.
Yaz tatili.
Hadi giydir bakalım.
Arkadaşlar yarın okul başlıyor.
Ama şunlar ne kadar böyle nasıl güzeller bunlar ya.
Arkadaşlar yarın okul başlıyor.
Evet, 15 Şubat tatilimiz bitti. Ara dönem sömestr tatilimiz, artık okullar başlıyor. Artık oyunlara ara vereceğiz ve bol bol ders çalışacağız. Kalan vaktimizde de
Bir şeyler yapacağız yani.
oyunlara yer vereceğiz. Hadi bakalım, tak şapkasını da.
Çok.
Ay. Pardon.
Anne ama sıcacık olmuş.
Sıcak suya koyduk ya, o yüzden. Evet arkadaşlar, Chelsea'miz. Ay pardon.
<laughs> Arkadaşlar galiba böyle, biz de ilk defa böyle dümdüz çıktı.
Chelsea'miz çok güzel. Bakın ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı.
Arkadaşlar biz bunu açmak için 5 saat bekledik resmen.
<laughs> Tamam bakalım.
Annem beni aldım.
Mutlu oldun mu? Evet, arkadaşlarına da göstermiş olduk. Barbie Chelsea River Color serisinin nasıl olduğunu onu arkadaşlarına görmüş oldular.
Aa.
Eklemek istediğin şeyler var mı arkadaşlarına?
Arkadaşlar bir şey söyleyecektim. Unuttum.
Tamam bakalım. O zaman bu...
Aa, dakika, ha şimdi arkadaşlar ben bir de bu Barbie'nin ve Chelsea'nin evini yapıyorum.
Evet, evde bittiği zaman onun da videosunu çekeriz.
Oynama videosu.
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ceylin ama size sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Şey yazmışsın isim okumu gelsin diye.
İsim okuma bir sonraki videomuzda gelsin, olur mu?
Evet.
Onun için de başka bir video çekelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Chelsea de size görüşmek üzere diyor.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Linki de açmayı unutmayın. Görüşürüz.